E, merhaba, selektif mutizm tedavisinden bahsedeceğim bugün. E, selektif mutizm e, bir kaygı bozukluğu olarak geçiyor. Genellikle çocuk ve gençlerin belirli kişiler, belirli ortamlarda e, yaşadığı yoğun kaygı sebebiyle konuşamaz hale gelmeleri olarak adlandırdığımız bir durum selektif mutizm. Selektif mutizm tedavisine baktığımız zaman en etkili tedaviler ilaçla birlikte davranış terapisi ya da sadece davranış terapisi şeklinde. Neden davranış terapisiyle başlıyoruz? Çünkü selektif mutizm yaşayan çocuk ve gençlerin en büyük sıkıntıları iletişimde yaşamış oldukları sekteye uğrama halleri oluyor. Dolayısıyla ilk önce hedefimiz mutlaka ve mutlaka konuşma miktarını arttırmak. Bu sebeple de davranış terapisinde seçtiğimiz teknik maruz bırakma oluyor. Çok küçük hedefler koyarak çocuğun konuşmakta zorlandığı durumlar, kişiler, ortamları belirliyoruz ve bu ortamlarda çok minik maruz bırakmalarla birlikte çocuğun kaçınmadan yavaşça kaygısını düzenlemeyi öğrenmesi ve konuşmayı arttırmasını hedefliyoruz. Buradaki hedefimiz çocuğun konuştuğu kişiler, konuştuğu ortamların sayısı ve iletişimdeki karmaşıklığı mümkün olduğu kadar arttırabilmek oluyor. Psikoeğitim de çok önemli. Aileye ve çocuğa çocuğun yaşadığı zorluğu anlatıyoruz. Kaygı nedir? Çocuk neden birdenbire farklı ortamlarda, farklı durumlarda konuşamaz hale geliyor? Çünkü burada çok yoğun bir kaygı söz konusu oluyor. Ve çocukla birlikte kaygıyı derecelendirmeyi öğreniyoruz. Böylelikle çocuk kaygının zaman zaman yoğunlaştığını ve zaman zaman çözülebildiğini, dağıldığını, azalabildiğini keşfediyor. Ve küçük maruz bırakmalarla bu şekilde ilerliyoruz. Burada e, kaçınma davranışını sadece çocukta görmüyoruz. Örneğin çok küçük yaşlarda çocuğun mesela evden dışarıya çıkar çıkmaz sessiz kaldığını görüyoruz. Evde çok rahatken çocuk, hatta belki mizaç özelliği eğer hareketli, dışa dönük bir çocuksa evde cıvıl cıvılken e, evin dışına bir adım attığı zaman bu çocukların bir anda kas katı kesildiklerini, e, sessiz kaldıklarını görüyoruz. Ve çevredeki komşu, akraba, başka insanların çocuğa yönelttiği sorularda çocuğun daha da kaygılandığını ve hatta anne babanın arkasına saklanarak adeta böyle çok yoğun bir kaçınma sergilediğini görüyoruz. Çocuk bu haldeyken tabii anne baba da ister istemez çocuğu rahatlatmaya çalışıyor ve anne babanın da kaçınmaya başladığını görüyoruz. Zaman içinde belki işte Dışarıya çıktıkları ortam sayılarını azaltıyorlar. Bazen görüştükleri insan sayıları azalmış oluyor. Eğer çocuk okula başlayabildiyse mesela uzun bir süre anaokulunda konuşmadan var olduğunu görüyoruz. Yani çocuk etkinliklere katılıyor, yaşıtlarıyla birlikte aynı ortamda bulunuyor ama yoğun kaygı sebebiyle yaşadığı inhibisyonla birlikte hiç konuşmadığını görüyoruz. Bazen bütün gününü tek bir kelime etmeden geçiriyor çocuk. Ee, ve bunun dışında da istek ve ihtiyaçlarını söyleyemediği için çocuk aynı zamanda da farklı bir stres daha yaşıyor. Çocuğun okulda bütün gün sessiz kalması ve aile yaşantısında normal mizacıyla yaşıyor olması, bütün bu farklılıklar aslında baktığımız zaman bir uçurum. Davranışçı terapide ilk önce hedefimiz mutlaka ve mutlaka konuşmayı arttırmak. Konuşma, eğer çocuk okula gidiyorsa okulda da çalışmamız gereken bir süreç. Dolayısıyla çocuk, anne baba ve öğretmenle birlikte işbirliği yaptığımız, eğer ilaç kullanıyorsa da psikiyatristle birlikte multidisipliner bir şekilde çalıştığımız bir hastalık. Bir sonraki videoda sizlere selektif mutizmli çocukların ortak özelliklerinden bahsediyor olacağım. Görüşmek üzere.